Fakir alın evinizi şımartın.
Merhaba, ben Mutfak Koçu Şef Recep Aydoğan. Fakir elektrikli mutfak aletleriyle bugün Sevgililer Günü menüsü hazırlıyoruz. Çorba, salata, ana yemek, tatlı yapacağız. Çorbamızın malzemelerini önce bir görelim.
Fakir alın evinizi şımartın.
Malzemelerimizi gördük. Sevgililer Günü temalı çorbamızı yapımına başlıyoruz. Öncelikli olarak sebzelerimizi kalp haline getiriyoruz. İnce ince dilimliyoruz ve kalpler çıkartıyoruz sebzelerimizden. Bunların kalınlıklarına dikkat etmemiz gerekiyor. Eşit miktarda kalın olmasına dikkat etmemiz lazım. Kalıp ile çıkarttığımız kalpler kalıyor. Etrafında kalan kırıntıları blenderın içerisine alıyoruz ve parçalıyoruz. Blenderımızın alt haznesinin içerisinde öğütücü bıçak var. Bütün kırıntı parçaları içerisine atacağız. Makineyle çalıştırıp onları çok ince hale getireceğiz. Kalan malzemeleri kabın içerisine aldık. Asistanım Lucca Blender ile malzemeleri parçalıyoruz. Asistanım görevini yaptı. Sebzeleri püre haline getirdi. Tencere hafiften ısınıyor ve içerisine yağ koyuyoruz. Yağla beraber ısınıyor. Tenceremize yağ koyduk. Yağ ısındı. Şimdi sebzeleri içerisine ilave edeceğiz. Sebzelerin birazcık pişmesi gerekiyor. Çok fazla kavurmayacağız. Hafiften iki dakika kadar. Ondan sonra suyunu ilave edeceğiz. Çorbamızın sebzeleri iki dakika kadar kavruluyor. Asistanım Galdi'ye gidiyoruz. bir nokta yedi litre kapasiteli çok güzel bir asistan. Sıcak su ihtiyacınızı anında giderebilen bir özelliği var. Ee, çok hızlı bir şekilde suyu kaynatabiliyorsunuz. Çorbamızın sebzeleri ve malzemeleri kavruldu. Şimdi kaynar suyu üzerine ilave ediyorum. Öncesinde kalp şekline getirdiğim sebzeleri katıyorum. Ispanağımı katıyorum. Ondan sonra sıcak suyumu ilave edeceğim. Kalp doğradığım sebzeleri çorbanın içerisine atıyorum. Ispanağı da ilave ediyorum. Şimdi üzerine sıcak suyu ilave ediyoruz.
Çorbamıza sıcak su ilave ettik. Şimdi tatlandırmasını yapıyoruz. Tuz ve karabiber ilave ediyoruz. Biraz tuz atıyorum. Çorbamızı tatlandırdık ve hazır. Şimdi ikinci yemeğimiz olan salataya geçiyoruz. Ben bu arada etrafı toparlarken siz de bir malzeme listesine göz atın.
Fakir alın evinizi şımartın.
Malzeme listesini gördünüz. Şimdi salatanın sosunu yapmaya başlıyorum. Asistanım Luka mikser ile sos birleşimini yapacağız ve karışımını yapacağız. Sos hazırlarken neye dikkat ediyoruz? Öncelikli olarak haznede litrelik olarak belirleyebilirsiniz ama az bir miktarda zeytinyağı koyuyorum kabın içerisine. Salatanın sosunda kullanılması gereken zeytinyağından sonra birazcık limon ilave ediyorum içerisine. Limon suyunu da ilave ettim. Şimdi üzerine içerisinde kullanacağım malzemelerden birkaç parça ceviz ilave ediyorum. Sosumuz hazır. İçerisinde malzemeler hazır. Şimdi Luka asistanıma veriyorum. Malzemeyi iyice birbirine karıştıracak. Koyu bir kıvamda salata sosu hazırlayacak. Gördüğünüz gibi sosumuz hazır. Şimdi koyu bir kıvamda, yeşilliklerin üzerine saracak bir kıvamda, çok fazla akışkan değil. İçerisindeki koyduğumuz ceviz ve tulum peyniri sosumuzu bağladı. Koyu bir kıvama getirdi. Bunun içerisine birazcık tuz da ilave edebilirsiniz. Salatanızın tadına bağlı. Tulum peyniriniz tuzluysa ekstra tuz atmanıza gerek yok. Salatamızın sosu hazır. Şimdi diğer malzemelerle birleştireceğiz, buluşturacağız. Bunun için rokaya ihtiyacımız var. Rokanın güzel yapraklarından, çıtır yapraklarından kullanıyoruz. İçerisinde kullanacağımız malzemeler çeri domates aldık. Çeri domatesleri dilimliyoruz ve katıyoruz. Cevizlerimiz var. Cevizlerimizi isterseniz bıçakla ezerek kırabilirsiniz ya da avuç içiyle şöyle parçalayarak da kullanabilirsiniz. Nar tanelerini ilave ettikten sonra bütün malzemeleri en son harmanlama işlemine geçeceğiz. Tatlılar ve tuzlar birbirine güzelce karıştı. İçerisine az bir miktarda da tulum peyniri kırıyoruz. Şimdi avokadomuz var. Çekirdek çıkana kadar istediğiniz kadar dilimleyebilirsiniz. En son olarak şöyle güzel bir kalpten son dokunuş ekmeği yapmak istiyoruz. Sadece çok az bir şey yağlı tavada kısık derecede üzerleri güzel bir şekilde kızarana kadar bekliyoruz. Daha sonradan da salatamızı soslamadan, sosladıktan sonra şu şekilde üzerini süsleyerek koyacağız. Salatamızı mixleyeceğiz. Şimdi salatamızı ben dolaba kaldırıyorum. Bütün yemeklerle beraber hazırlayacağım. Salatamız biraz daha yumuşamasın, taze olsun, diri olsun diye dolapta birazcık bekletiyorum. Salatamızı çok az bir miktarda sos döküyorum. Şimdi salatamızı ve sosumuzu dolaba kaldırıyorum. Yeşilliklerimiz yumuşamasın. Ben de o arada tezgahı toparlıyorum ve ana yemek malzemelerini hazırlıyorum. Ana yemeğin malzeme listesi.
Fakir alın evinizi şımartın.
Ana yemek olarak bir sandviç bonfile hazırlıyoruz. Sandviç bonfile yaparken asistanım Grace bize yardımcı olacak. Grace'in en büyük özelliklerinden bir tanesi birkaç çeşit malzemeyi pişirebilmeniz. Tostlar, sandviçler, burger köfteleri, et şişler gibi malzemeleri pişirebiliyorsunuz. Asistanım Grace'in en büyük özelliklerinden bir tanesi granit olması. Granit olduğu için yapışmaz, çizilmez ve çok sağlıklı bir malzemedir. Aynı zamanda bu parçaları çıkartıp bulaşık makinesinde de yıkayabilirsiniz. Şimdi ana yemeğimizin hazırlığına geçiyoruz. Eti çalışma tahtasına alıyorum öncelikle. Hafiften kenarından, tam koparmadan eti şu şekilde açıyoruz. Aynı şekilde diğer etimi de açtım. Şu şekilde. Şimdi etimizi tabii ki birazcık daha lezzetlendirmemiz gerekiyor. Bunun için neye ihtiyacımız var? Bir miktar taze kekik kullanıyoruz. Kekikleri güzelce doğradım. Etin üzerine serpiyorum. Üzerine birazcık tuz çekiyorum. Tuzdan sonra çok az miktarda karabiber. Etin en dış tarafını çok hafiften bir yağlıyorum ki et çok fazla kuruma yapmasın. Şimdi etin içerisine koyacağımız sandviç malzemelerine geçiyorum. Taze ıspanağımızı çok ince bir şekilde kıyıyoruz. Doğramış olduğum ıspanakları karıştırma kabının içerisine alıyorum. Şimdi üzerine dilimlenmiş cheddar peyniri ilave edeceğim. Daha sonradan bu peynirleri de ıspanağın içerisine ilave ediyoruz. Ispanağın içerisine ilave ettikten sonra çok az bir miktarda zeytinyağı koyuyorum. Biraz karabiber ve tuz. Ispanak ve cheddar'ı güzelce yoğurduk. Etin tam ortasına şu şekilde ıspanaklı karışımı, cheddarlı karışımı koyuyoruz. Etlerimizi hazırladık. Burada dikkat etmemiz gereken malzemelerin çok fazla dışarıya doğru taşmaması gerekiyor. Şu şekilde kapatırken parmak ucuyla güzelce bastırıyoruz. Bütün malzeme içerisinde kalıyor. Asistanım Grace etleri pişirdi. Şimdi kontrol edelim. Etler çok güzel bir şekilde pişti. Etleri dinlendirmeye alıyoruz. Tatlı hazırlığına geçiyoruz. Şimdi tatlı malzemelerine bakalım.
Fakir alın evinizi şımartın.
Çorbamız, salatamız, ana yemeğimiz hazır. Şimdi tatlımıza geçiyoruz. Tatlıyı yaparken en çok dikkat etmemiz gereken şeylerden bir tanesi bütün malzemelerimizin oda sıcaklığında bekliyor olması lazım. Dolaptan aldığımız soğuk yumurtayı kullandığımızda tatlımızı güzel bir şekilde kabartamıyoruz. Unumuz, yağımız, şekerimiz, yumurtamız hepsinin dışarıda beklemesi gerekiyor. Bir kadife kek yapacağız. Red Velvet dediğimiz bir kekten yapacağız. Bu keki yaparken en çok dikkat etmemiz gereken şeylerden bir tanesi de malzemelerin doğal olmasına dikkat ediyoruz. Ee, kullanırken kırmızı rengini verebilmek için frambuaz, vişne ve bunun gibi meyveler kullanabilirsiniz. Biz tarifimizde bugün birazcık ayran ve kefir kullanacağız.
Önce sosumuzu hazırlıyoruz. Sos hazırlarken yine blenderdan yardım alacağız. Bir karıştırma çırpma kabının içerisine kefiri boşaltıyorum. Bu üç malzemeyi şimdi karıştırma kabının içerisine tamamen püre haline getireceğiz. Luca asistanımdan yardım alacağız. Bunların hepsini püre haline getiriyoruz. Bütün malzemeyi güzelce püre haline kestik, doğradık. Kekimize rengini verecek sos hazırladık. Şimdi bunu kenara bırakıyoruz. Şimdi asistanım Sierra ile kek karışımını başlıyorum. Karıştırma kabının içerisine şeker ilave ediyorum. Kabın içerisine şeker ve yumurtayı iyice krem rengi olana kadar çırpıyoruz. Yoğurdu ilave ediyorum. Sıvı yağ ilave ediyorum. Bir tutam tuz atıyoruz. Biraz karbonat. Toz vanilya ilave ediyorum. Bu malzemelerle beraber tekrar karıştırıyoruz düşük devirde. Daha sonra da unu ilave ediyoruz. Şimdi kalıbımıza oda sıcaklığında eritilmiş bir tereyağı süreceğiz. Ondan sonra keki içerisine dökeceğiz. Kek hamurumuzu pişirme kabının içerisine aldım. Şimdi yüz seksen derece ısıtılmış fırında orta rafta yirmi yirmi beş dakika kadar pişiriyoruz. Ondan sonra sunuma geçeceğiz. Fakir elektrikli mutfak aletleriyle bugün sizlere Sevgililer Günü menüsü hazırladık. Çorbamız, salatamız, ana yemeğimiz ve tatlımız. Asistanlarıma teşekkür ediyorum. Sevgiyle kalın, afiyet olsun.
Fakir alın evinizi şımartın.